Dönüyorum. Söz Adnan Hocam'da.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. <clears throat> Sema Hoca'ya da çok teşekkür ediyorum. Tabii dış ticaretin önemli ve geleceğe de ışık tutan bir tarafını ele aldı ve bizlere aktardı. Ben tabii ki biliyorsunuz maliyeci olarak dış ticaretin biraz vergisel boyutunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Böyle olunca da biraz hani ne derler, pek de sevilen yönü olmayan boyut bu. Genellikle dış ticaret deyince işte ve ihracat deyince herkes mutlu oluyor. Çünkü hem döviz kazandırıcı işlem hem ülke açısından faydası olan bir süreçten bahsediyoruz. Ama vergi deyince de herkes bir geriliyor herhalde. Tabii biraz da bakmak lazım tabii vergi deyince. Sema Hoca değindi zaten bazı hususlara. O yüzden ben dış ticaret vergileri ne doğrudan girip neden bu vergiler var ve ne sağlamaya çalışıyor bu vergiler aracılığıyla devlet diye ondan bahsetmek istiyorum. Çok kısa tabii ayrıntıya girmeyeceğim zaman kaybetmemek adına ama dış ticaret vergilerinin amaçlarına baktığımızda öncelikle tabii ki ödemeler dengesizliklerini gidermek amacıyla bu vergiler alınıyor. Sema Hocam da bahsetti. Hatta yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Bizim ülkemiz hani büyümesi ve büyüme rakamlarına baktığımızda uzun vadede birebir ithalat ile doğru orantılı bir büyümeye sahip bir ekonomiyiz biz. Tabii büyük çabalar sarf ediliyor ihracatın geliştirilmesi vesairesi ama bizim ülkemizin büyüme potansiyeli ihracatla doğru orantılı değil, maalesef ithalatla doğru orantılı bir ülkeyiz biz. Bu nedenle de sürekli bir işte dış ticaret açığı ve işte ödemelerde bir açıktan söz ediyoruz. Bunun tabii ki devlet işte bir taraftan ithalata yönelik vergiler ve özellikle ek bazı mali yükümlülükler dediğimiz işte ilave gümrük vergileri dediğimiz bazı ek vergiler koymak suretiyle ithalatın maliyetini biraz artırıp ki böylece ithalatı baskılayalım ki özellikle son 1-2 yıldır biliyorsunuz hem kurların artırılması hem işte ithalatın baskılanarak bir dış ticaret dengesine ulaşma gibi bir hedef konmuş durumda ülkemizde. Bu sağlandı mı sağlanmadı mı onu ileriki sunumlarımda veya ileriki slaytlarda göreceksiniz. İkinci bir amaç tabii ki dış ticaret vergilerinin yerli üretimi korumak. İşte ithalat üzerinden alınan vergileri koyarak ithalat maliyetlerini artırıp böylece ithalatı daha pahalı hale getirerek yerli üreticiyi de korumaya çalışıyor devlet tabii ki bu uygulama ile. Üçüncüsü gerçi çok önemli mi? Değil ama devlet bütçesine gelir sağlamak. Özellikle gümrük vergileri dediğimizde aslında devlet bütçesi içindeki payının oldukça düşük olduğunu biliyoruz. %1, 1,2 civarında bizim ülkemizde. Ancak dış ticarette yine ileriki slaytlarda yansıtacağım esas ithalde alınan KDV bizim için, yani devlet açısından özellikle bütçeye gelir sağlayan bir önemli kalem olarak karşımıza çıkıyor. Bir de tabii ki dış ticaret vergileri işte yeni korumacı politikalar kapsamında özellikle işte ticaret politikası önlemleri olarak son yıllarda aktif bir şekilde kullanıldığını da görüyoruz. Peki dış ticaret vergilerinin türleri neler diye baktığımızda şöyle bir tabloda sadece göstermek istiyorum. Genellikle tabii dış ticaret vergileri veya kısacası halk arasında işte gümrük vergileri diye bildiğimiz vergiler oldukça kapsamlı ve çok fazla çeşitli olan bir vergi türü veya vergi demedinden söz edebiliriz. Gümrük vergileri dediğimizde işte hepimizin bildiği gümrük vergisi var. İlave gümrük vergisi var. Özellikle işte bu yeni korumacı politikalar kapsamında bazı ürünler üzerinden işte yerli üreticiyi korumak amacıyla ilave gümrük vergisi adı altında bir vergi uygulanıyor. Ve günümüzde bu tabii ki sayısı o kadar arttı ki yani geçen sene Türkiye'de 20 binden fazla ithal edilen ürüne bir de ilave gümrük vergisi var ve normal gümrük vergisinin yanı sıra. Tek ve maktu vergi var. Bazı hani küçük çaptaki ithalatlar sırasında uygulanan bir vergi türü. Ek mali yükümlülük var. Yine dış ticarette işte bu korumacı politikaların bir başka yönü. Belirli ülkelerden ve belirli ürünlerin ithali söz konusu olduğunda bir de ek mali yükümlülük alınıyor.
Eş etkili yükümlülükler var. Bunlar da yine işte ithal edilen ürünlerin maliyetlerini artırmaya yönelik yapılan müdahaleler diyelim. Bunlar işte antidumping vergisi dediğimiz vergiler, işte sübvansiyona karşı telafi edici vergiler, dahilde işleme rejimi kapsamındaki telafi edici vergiler, TRT bandrol ücreti veya çevre katkı payı gibi birçok eş etkili yükümlülük karşımıza çıkıyor. Harcama vergileri dediğimizde ki dış ticarette işte katma değer vergisi dediğimizde esas ithalde alınan KDV çok önemli bir paya sahip. ÖTV tabi ürünlerden tabii ki ÖTV alınıyor. Damga vergisi, gümrükte kullanılan birçok belge üzerinden damga vergisi alınıyor ve harçların alındığını görüyoruz. Bir de dış ticarette işte anayasanın 167'ye 2 kapsamında uygulanan birçok işte farklı farklı fonlar var. Bunlar toplu konut fonu, kaynak kullanımı destekleme fonu, destekleme fiyat istikrar fonu, tütün fonu veya işte kültür ile ilgili kültür fonu dediğimiz fonların alındığını görüyoruz. Dolayısıyla dış ticaret vergilerinin türlerine baktığımızda oldukça geniş kapsamlı bir çeşitli mali yükümlülükler ismiyle tabii ki bunlar dış ticarette anılıyor. Çeşitli isimlerde mali yükümlülüklerin olduğunu görüyoruz. Gümrük vergisinin özellikleri neler? Biraz kısaca bundan bahsedeyim. Yani bu daha sonraki bizim şu anki dış ticaretin mali yönünü değerlendirme açısından da faydalı olur diye düşünüyorum. Birincisi biliyorsunuz gümrük vergileri bizim ülkemizde yani dahilde alınan bütün vergilerin tabi oldukları vergi usul kanununa tabi olmayan vergilerdir. Çünkü bizim yurt içinde bütün vergilerimizin usul yönü yani uygulama prensipleri ve kuralları vergi usul kanunu tarafından düzenlenmektedir. Maddi yönü ise ilgili kanunlarda düzenlenmektedir. Gümrük kanunu ise hem usul yönünü düzenleyen bir kanundur, hem de gümrük vergilerinin maddi yönünü düzenleyen bir kanundur. Bu nedenle vergi usul kanunun kapsamı dışında düzenlenmektedir. Tabii gümrük vergileri dediğimizde günümüzde esas itibariyle ithalat vergilerinden söz ediyoruz. Çünkü bütün dünyada genel kabul görmüş çifte vergilendirmeyi önlemek adına bu uluslararası ticarette genel kabul görmüş bir prensip, işte varış ülkesinde vergilendirme prensibi uygulanmaktadır. Bu nedenle de prensip olarak ithalat sırasında vergi alır devletler, ihracat sırasında vergi almaz. İşte ihracat sırasında vergi almamak için de ihracatta işte KDV istisnası ve gümrük vergileri zaten olmaz. KDV'de istisna tutulur ve firmalarda işte KDV iadesi alırlar yüklendikleri o ihraç ettikleri malların üretiminde yüklendikleri KDV'yi devletten iade alırlar. Böylece bizi devlet işte ihracatımızı destekliyor gibi bir algı ortaya çıkar. Halbuki bu tamamen teknik sebeplerden dolayı uygulama, yani varış ülkesine vergilendirme prensibinin uygulamasından dolayı böyle bir sonuç ortaya çıkar. Tabii ki gümrük vergileri dolaylı vergiler alanında yer alır. Çok kolaylıkla yansıtılabilir vergilerdir gümrük vergileri. Bu nedenle işte günümüzde belki de en sonda işte enflasyonla bağlantısını da günümüzde yaşadığımız yüksek enflasyonla bağlantısını da kuracağız. Bu yansıtılma özelliğinden dolayı. Objektif nitelikteki vergilerdir tabii ki. Gümrük vergileri her türlü eşya üzerinden alınır. Yani mal ve hizmetler üzerinden gümrük vergileri alınır. Kişiler üzerinden vergi alınmaz. Bir diğer özelliği yine gümrük vergileri esas itibariyle ad valorem, değer esasına dayanan vergilerdir. Bu da yine günümüzde işte gerek kur artışları gerekse yaşanan enflasyondan dolayı gümrük vergilerinin de katlanarak artmasına yol açan bir husustur. Ayni vergilerdir gümrük vergileri, yani malın kendisi üzerinden veya hizmetin kendisi üzerinden alınan vergilerdir. Dolayısıyla özellikle ithalat sırasında eğer eşya üzerinden vergi ödenmeden zaten eşyaların gümrükten çıkartılmasına izin verilmez. Ve gümrük vergileri tabii ki rutin vergiler değildir. Yani belli bir aralıklarla sürekli tekrar eden bir vergi değildir. Bir kişi ne zaman ithalat yapıyorsa o zaman gümrük vergisi öder. Yani her gün yapıyorsa her gün öder. Yılda iki defa yapıyorsa yılda iki defa öder. Hiç yapmıyorsa hiç ödemez. Böyle bir özelliğe sahiptir. Şimdi gümrük vergilerinin şöyle bir değişimine bakacak olursak, son 10 yıllık verileri aldım ben ki şöyle bir bakabilelim gümrük vergileri ne durumda, nasıl gelişmiş ve bunun içinde özellikle işte ithalde alınan katma değer vergisi zaten çok önemli bir pay ya sahip olduğunu göreceğiz. Örneğin 2011 yılında uluslararası ticaret vergileri dediğimizde 53 milyar 452 milyonluk bir vergi toplandığını görüyoruz. Bunun 48 milyar 685 milyonu ithalde alınan katma değer vergisi. Diğer işte gümrük vergileri var ve dış ticaret, diğer dış ticaret gelirleri dediğimiz çok küçük bir paya sahip olduğunu görüyoruz.
Halbuki günümüze geldiğimizde, 2021 rakamlarına geldiğimizde 53 milyardan işte 297 milyara çıkmış bir gümrük vergilerinden toplanan vergi gelirimiz var. Bunun tabii ki 261 milyarı, yaklaşık 262 milyarı yine ithalde alınan katma değer vergisinden olduğunu görüyoruz. Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında yani ithalde alınan KDV'yi bütçede tabii ki gümrük vergileri içinde sınıflandırılıyor. Ama onu çıkartırsak diğer gümrük vergilerinin payı bütçenin içinde %1, %1,2 civarında. Şöyle bir grafikte de bunu gösterelim diye düşündüm. Örneğin gördüğünüz gibi en üstteki şu mavi, daha doğrusu lacivert olan toplam uluslararası ticaret vergilerini gösteren grafik. Tabii ki özellikle son yıllarda bu hızla yükselişe geçmiş durumda. Tabii bu yükselişin 2020-2021 yıllarında bu kadar hızlı artmasının bir sebebi de ülkemizdeki enflasyona bağlı vergi gelirlerini ve ithalata bağlı tabii ki. Çünkü ithalat arttıkça gümrük vergileri artıyor. Bir vergi artışını görüyoruz. Bunların dikkat ederseniz hemen altındaki mavi grafik de ithalde alınan KDV. Yani bizim uluslararası ticaretten aldığımız vergilerin %90'ı ithalde alınan KDV'den oluşuyor. Diğerlerinin toplamı, hepsinin toplamı, yani gümrük vergileri dediğimiz o tabloda gördüğümüz ithalde alınan KDV'nin dışındaki bütün diğer gümrükteki mali yükümlülüklerin toplamı dış ticaret vergileri içinde %10 civarında. Bu da ithalde alınan KDV'nin ne kadar önemli bir vergi olduğunu bize gösteriyor. Peki toplam vergi gelirleri içinde uluslararası ticaret vergileri ne durumda diye baktığımızda görüyorsunuz en üstteki yeşil ile gösterilen trend dahilde alınan mal ve hizmet vergileri, yani bizim ülkemizdeki harcama vergilerinin bütün toplamını gösteriyor. Mavi olan trend ise gelir ve kurumlar vergisini gösteriyor. Ve üçüncü sırada işte mor olan trend de uluslararası ticaret vergilerini. Yani kısaca biz gümrük vergileri dediğimiz vergileri, ki bunun %90'ı da ithalde alınan KDV'yi gösteriyordu. Dolayısıyla genel bütçe gelirleri içinde de aslında Toplam dış ticaret vergileri, ithalde alınan KDV dahil önemli bir paya sahip olduğunu görüyoruz ve son yıllarda da yine gördüğünüz gibi artan bir trend izlediğini de gözlemleyebiliyoruz. Bir diğer grafiği de merak edenler açısından bir koyayım dedim. Yani bizim tamam bütçeden böyle önemli bir takım gelirlerimizi topluyoruz da nereye harcıyoruz biz bütçemizi diye baktığımızda, yani nereye gidiyor bu vergiler diye merak edenler tabii ilgilenebilir. Onu da bir grafikte koyalım dedim. En üstte açık ara biliyorsunuz bizim ülkemizde artık hani kara deliklerden bir tanesi olarak lanse ediliyor ve herhalde önümüzdeki yıllarda da giderek artacak bu. Nedir? Sosyal güvenlik harcamaları birinci sırada yer alıyor. İşte ondan sonra eğitim harcamaları, ondan sonra dinlenme, kültür ve din hizmetleri geliyor. Sonra sağlık hizmetleri geliyor ve diğer harcamalara doğru gidildiğini görüyoruz. Yani şimdi bir taraftan biliyorsunuz gündemimizde işte EYT'lileri ne zaman <laughs> hak verilecek emekli olsunlar diye veya işte emekliye zam yapılsın, asgari emekli maaşları şuraya çıkartılsın diye tabii ki onların da hakkı bu enflasyon ortamında mağduriyetlerin giderilmesi, ama bu da katlanarak bütçeye daha da büyük bir yük olarak geleceğini buradan açıkça görüyoruz ve bu daha da artacakmış gibi görünüyor. Bir de <clears throat> son bir şeye de şöyle bakalım dedim. 2022 yılının, yani şu ana kadar geçmiş aylardaki durum ne? Ve bir de ek bütçe geldi biliyorsunuz. Bu ek bütçe bize ne anlatıyor? Şimdi hepiniz haberleri vesaireleri izlemişsinizdir ve şöyle bir gururla şöyle bir sunum yapıldı işte 2 gün önce. Cumhuriyet tarihinin aylık en yüksek ihracat rekoru kırıldı diye böyle bir rekor kırdık. Geçen ay, Haziran ayı. Şurada Haziran ayının altında ihracat rakamını görüyorsunuz. 23 milyar 395 milyon dolar ihracatımız oldu. Nisan ayında da aşağı yukarı aynıydı. 23 364'tü. Yani bir 40 milyon dolar daha fazla ihracat yaptık biz Haziran'da. Ve bir Cumhuriyet tarihi rekoru gerçekten aylık bazda. Ancak şunu da kimse söylemedi veya çok az yerde duyuldu genellikle. İthalatta da Cumhuriyet tarihinin rekoru kırıldı. O da 31 milyar 555 milyon dolar oldu. Orada bir rekor vardı. Ve Geçen yıla göre baktığımızda da toplamda da yani 6 ay içinde biz 125 milyar 864 milyon dolar ihracat yaptık. 177 milyar 230 milyon da ithalat yaptık. Ve bir önceki yıla göre baktığımızda bizim ihracatımız bu yıl ilk 6 ayında %20 arttı. İthalatımız ise maalesef %40,60 oranında bir artış oldu. Bu kur politikası, işte faiz politikası biliyorsunuz genellikle ithalatı, ihracatı karşılama oranını yakalasın, cari açık vermeyelim. Dolayısıyla dövizi böylece baskılayacağız. Düşük faiz, düşük kur ve böylece ekonomiyi daha da iyi hale getireceğiz diye bir politika son yıllarda veya son 2-3 senedir tercih ediliyor. Ancak görüldüğü gibi rakamlar bunu göstermiyor. Yani biz ihracatımız artsın, rekabetçi bir kur sağlayalım derken ithalatımızı adeta patlatmış durumdayız. Dış ticaret açığı daha da artıyor gibi görünüyor. Tabii gelelim vergiler tarafına. Vergiler tarafında son derece mutluyuz maliyeciler olarak. Neden? Çünkü işte biraz önce bahsettiğim ya gümrük vergilerinin özelliklerine vesairelerinden bunların kolayca yansıtılabildiğini, bu ad valorem olduğunu, dolayısıyla kurun artışı demek ithalatın artması demek, ithalatın artması demek vergi gelirlerinin artması demek. Bu nedenle biz ilk 5 ay içinde Haziran ayı rakamlarını vergi gelirleri açısından daha tabii ki istatistiklere düşmedi ama ilk 5 ay içinde biz normal 2022 yılı bütçe hedefi olan işte dış ticaretten toplanacak vergiler bakımından 329 milyar 633 milyon TL vergi gelirini ilk 5 ay içinde %69'unu yani 226 milyar 786 milyon vergiyi topladık. Böyle olunca tabii bu şunu gösteriyor. 2022 yılı normal 2022 yılı bütçemiz bizim işte Türkiye'de %15-20 civarında bir enflasyon olacak diye yapılmıştı. Tabii enflasyon %80'lere vurunca mecburen ek bütçe yapıldı. Ve bu ek bütçeye baktığımızda da 2022 yılı hedefi 329 milyar lira vergi iken bir 324 milyar lira daha dış ticaretten vergi tahsil edilecek diye ilave yapıldı. Yani %98 oranında bir artış yapıldı. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Bu hedeflere eminim ki ulaşılır.
Yani kesin gözüyle hatta bakıyorum ben ulaşılır diye. Neden? Çünkü dış ticaretteki vergilerin tahsil edilememe gibi bir sorunu yok. Mutlaka tahsil edilir. Böyle bir güvence var. Ama bu aynı zamanda şunu gösteriyor. Bir, enflasyonun etkisi, iki, kurun etkisiyle birlikte demek ki bu yıl %100'e yakın enflasyon ve kur artışı etkisi %100 gibi bir artış öngörüldüğüne göre ek bütçede enflasyon ve kur artışı da yıl sonu itibariyle demek ki %100 gibi bir artış olacak. Bu da maalesef hepimizin cebine yansıyacakmış gibi görünüyor. Yani
Adnan Hocam 2-3 dakikamız var.
evet, dolayısıyla burada tabii ki esas önemli pay ithalde alınan KDV olduğunu buradan da görüyoruz. Yani hem mevcutta hem de ek bütçede esas aslan payı ithalde alınan KDV'ye düşüyor. Benim sizlere tabii ki sonuç ve değerlendirmeye baktığımızda şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, ülkemizde ihracat artıyor ancak ithalat daha fazla artıyor. Bizim ülkemiz biliyorsunuz hem bir tüketim toplumu, biraz önce işte Sema Hoca kendisinden örnek vererek de şey yaptı. Yani diğer ülkede herhalde bir çantayı internetten İspanya'dan alma gibi bir <laughs> uğraşa kaç kişi kalkışır? Bizim ülkemizde maalesef herkes böyle tabii de zeki insanlarız biz. Fırsat en kolay, en ucuz nerede var diye onu araştırıyoruz. İthalat üzerinden vergi aldığımız için iki kat fazla ithalattan vergi alacağız. Bu da tabii ki özellikle ithalatta alınan KDV'nin enflasyon ve kur artışına bağlı olarak başarılı bir şekilde gerçekleşecek diye düşünüyoruz. Bu da tabii ki hem vergi artışı hem enflasyon artışı olarak bizlere yansıyacak diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet, Adnan Hocamıza da çok teşekkür ediyorum. Evet.